Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kur'an'da fedakarlığın öneminden bahsedeceğim. Bir ayette sevdiğiniz şeylerden infak edinceye kadar asla iyiliğe eremezsiniz. Ali İmran Suresi 92. ayetin hükmüyle önemli bir gerçek bildirmiştir Allah bizlere. İnsanları gerçek anlamda iyiliğe ulaştıracak olan en temel ahlak özelliklerinden biri fedakarlıktır. Fedakarlık, insanın sahip olduğu, sevdiği, değer verdiği şeylerden hiç düşünmeden ve seve seve feragat edebilmesidir. İnandığı değerler ya da sevdiği insanlar uğruna gerektiğinde her türlü zorluk ve sıkıntıyı göze alabilmesi, bu konuda elinden gelenin en fazlasını yapabilecek şevk, azim ve iradeyi kendisinde bulabilmesidir. Kendi menfaatleri ile inandığı değerler ya da sevdiği insanların menfaatleri arasında seçim yapması gerektiğinde kendi çıkarlarından vazgeçebilmesi, bu uğurda maddi manevi her türlü özveride bulunabilmesidir. Ancak insan nefsi, bencillik, egoistlik gibi çeşitli kötü ahlak özelliklerine yatkın bir yapıda yaratılmıştır. Nefsini eğitmediği takdirde bu bencilce duygular kişinin tüm ahlakına hakim olur. Böyle bir kişi ise genellikle herkesten çok, hatta çoğu zaman yalnızca kendisini düşünür. Kendisi için daima her şeyin en iyisini, en güzelini, en mükemmelini ister. Allah Kur'an'da insanın nefsinde var olan bu tutku derecesindeki bencillik duygusunu şöyle bildirmiştir. Gerçekten insan bencil ve haris olarak yaratıldı. Kendisine bir şer, kötülük dokunduğu zaman feryadı basar, ona bir hayır dokunduğunda engelleyici olur veya cimrilik eder. Me'aric Suresi 19 ve 21. ayet. Dünya hayatının geçici menfaatlerini Allah'ın rızasına tercih ederek fedakarlıktan kaçınanlar ise er ya da geç dünyada ve ahirette büyük bir kayba uğrayacaklardır. Biz de bu videoda bu konunun önemini hatırlatacak ve vicdan sahibi tüm Müslümanları Rabbimizin şeytandan Allah'a sığınırım de ki şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, dirimim ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. En'am suresi 162. ayeti ile bildirdiği gibi fedakarane bir yaşam sürmeye davet edeceğiz İnşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.